Merhaba dostlar. Bugün Örnektepe'den çok sevdiğim Ercan kardeşim misafirim oldu. Halk Ekmek'te güzel bir şekilde bütün Örnektepe'de insanlara, dostlarımıza hizmet ediyor. Onlara güzel bir hizmette bulunuyor oranın sahibi ve çok sevilen bir kardeşim. Buradan eşine de selam gönderelim bu arada. Oğlu Değiş'e de selam gönderelim, değil mi?
Tabii, tabii.
İlk defa başka bir arkadaşıma eşlik edeceğim bugün, söylemeyeceğim. Leylim Ley şarkısını, türküsünü Zülfü Livaneli'den bizim için yorumlayacak Ercan kardeşim. Sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Çok teşekkür ederim. Bugün de beni evine misafir ettin Murat abi.
Her zaman. Baş tacısın.
Murat abi de çok sevdiğim bir insan, değerli bir insandır.
Allah razı olsun.
Bugün kendisi beni evine davet etti, misafir etti. Çok duygulandım yani gerçekten bugün.
Şeref verdin. Her zaman da bekliyorum. Bir dahaki sefere Değişimi de getirsin, yengemi de getirsin inşallah.
Sağ ol.
Hep beraber bir türkü videosu çekeriz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet, hadi bakalım nasıl olacak Leylim Ley parça. Sen de çayından bir yudum çek bakalım. Gerçi kızıyorlar bana sigara içiyorum diye videolarda ama. Ticari bir kaygımız olmadığı için bunu yapıyoruz. Ama kötü örnekte olmayalım yani. İçmeyen içmesin.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, leylim ley. Seher yeli dağıt beni, kır beni, leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzağa, leylim ley. Yarın çıplak ayağına sür beni, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.
7 yıldır uğramadım yurduma, Leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime, Leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma, Leylim ley. Kula eğil yüreğine sor beni, Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Ayın şarkı vurur sazın üstüne, Leylim ley. Söz söyleyen yoktur sözün üstüne, Leylim ley. Gel ey hilal kaşlım dizim üstüne, Leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, Leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, leylim ley.
Bir daha.
Leylim ley, leylim ley.
Bravo kardeşim. Bak dışarıdan alkış seslerini duydun mu? <laughs> Bravo.
Teşekkür ederim.
Kapatabiliriz. Teşekkürler dostlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.